Tekrar merhaba. Bir önceki videomuzda hızdan bahsetmiştik. Ki hız için örnek yapmıştık. Ortalama ve ani hız olduğu gibi dinamikte de oldukça önemli bir nicelik olan ortalama ivme ve ani ivme kavramları mevcuttur. Biz bu videoda ortalama ivmeden bahsedeceğiz. Çünkü ortalama ivmeyi bilmeden ani ivmeyi bilemeyiz. İlk önce bu görselleri Serway Fizik kitabından çizdim. İlk öncelikle bir grafiği inceleyelim ki ivmenin, ortalama ivmenin ne olduğunu anlayalım. Şimdi ilk hızı, tabii bunu x ekseni için çizdik. Çünkü bir boyutta hareket yapıyoruz. Sadece x ekseninin hareket yaptığımızı farz edeceğiz. İlk Vx'imiz ilk t anındaymış. Ancak t son anında, yani t sonraki zamanda Vx sonrayı düşünelim. Yani x eksenindeki hızın sonraki halini. Şimdi grafikte x'den x'e gitmek için eğri bir yol çizdim. Bu yol herhangi bir yol. Ancak bizi ilgilendiren şu. Delta t anında bu delta Vx'in ne kadar değiştiği. Bu değişim oranı şu şekilde tanımlanır. Diyelim ki biz şöyle düşünelim. Vx eksi Vxi ile Ts eksi Ti. Bunun ne olduğunu biliyoruz. Delta V x bölü delta t. Tabii ki de ortalama için. Biz bunu arkadaşlar ortalama ivme deriz. Şöyle ortalama işareti de bu şekilde. Ortalama ivme deriz. Hızda olduğu gibi bir boyutlu harekette de ivmenin yönünü belirtmek için aslında burada belirttiğimiz gibi pozitif ya da negatif işaretler kullanıyoruz. Ama şunu da belirtmiş olayım. Hız ve ivme vektörel kavramlardır. Yani belli bir yönleri vardır. Bu sebepten ötürü ivmenin pozitif veya negatif yönde olması durumumuzu etkileyecektir. İvmenin birimi hız birimi olan uzunluk bölü zamanın zaman oranı olduğundan uzunluk bölü zamanın karesidir. Yani metre bölü saniye kare veya işte yine aslında yine metre bölü saat kare de diyebilirsiniz veya kilometre bölü işte saat kare, saniye kare filan. Bu sizin tercihinize ve çalıştığınız birime göre değişir. Ancak bizim burada anlamamız gereken ana fikir şu. Nasılsa hız konumun zamana göre değişimiydi. İvme de aslında hızın zamana göre değişimidir. Bu sebepten ötürü bir sonraki videolarda da kullanacağımız gibi ani ivmeyi bulmak için bu ikisi arasındaki nicelik değiştirme oldukça önemli olacak. Şimdi ilk öncelikle bizim burada bahsetmemiz gereken olaylardan bir tanesi şu. Bunu artık bir boyutta da inceleyelim ki pozitif ivme ve negatif ivmenin kavramlarını da öğrenelim. Şimdi tekrar başlayayım. Şöyle bir çizim yapayım. Özür dilerim.
Şuradan ince bir yol çizelim. Bir de buradan ince bir yol çizelim. Bir daha ekrana gelebilir. Şöyle. Bu orta noktaya O diyelim. Buraya da O diyelim. Ve şöyle bir durum gözlemleyelim. Bir tane noktasal bir parçacık alalım. Buna P diyelim. P noktasal parçacığı. Ve bunun başka bir durumunu alalım. Bu da P parçacığının P üssü durumdaki hali. Aynı şeyi şu şekilde yazalım. Buradaki P, yani yukarıya yazsak da olur. Çünkü biraz öncekiyle öyle yaptık. Bu da P üssü. Şimdi ilk görsele gelecek olursak. Buradaki P parçacığı V hızıyla şu yöne doğru gitsin. Buradaki de V üssü hızıyla şu yöne doğru gitsin. Aradaki fark, yani hızlar arasındaki fark birim zamanla oranlandığında ortalama ivmeyi verecektir arkadaşlar. Görsel olarak bu şekilde. Peki ama bu nasıl bir ivme? Artan mı, azalan mı? Yani matematiksel olarak pozitif mi, negatif mi? Eğer buradaki hız hızdan büyükse bu sefer buradaki ivme artan ivmedir. Bakın eşitse olmaz çünkü eğer eşitse zaten bir ivmelenme durumu yoktur. Yani ivme sıfırdır. Çünkü delta Vx sıfır olacaktır. Şimdi aşağıdaki duruma gelelim. Buradaki durumda da olay şu olacak elbette. Yine aynı şekilde V hızları ve V üssü hızlarımız var. Ve buradaki durumda da şu durum gerçekleşsin. V'miz V'den küçük. Bu da demek oluyor ki ivmenin aslında hareket eden cismin hareketine zıt yönde olacağıdır. Ortalama ivme şu yöne doğru gidecektir. Şöyle bir ok çizeyim. Ki burada da belirtilmesi gereken bir durum. Çoğu hoca veya anlatan kişi buraya eksi koyacaktır. Çünkü burası ki ivme bir vektördür. Bu da onun yönünü belirtiyor. X ekseninde negatif yöne doğru bir yönelme olacaktır. Bu da yavaşlama ivmesidir. Hemen not ediyorum. Burası hızlanma ivmesi. Tabii ki de mantıken hızlanma ivmesi. Burası da yavaşlama ivmesi. Şimdi buradaki iki nicelik aslında bizim için oldukça önemli olacak. Bir sonraki videolarda da ise biz artık ortalama ivmeden çıkacağız ve ani ivmeye geçeceğiz ki buradaki geçiş de aslında oldukça biliyorsanız basit bir geçiş olacaktır. Şimdi burada da belirtmek istediğim tekrar bir nokta var. İvme hızın artmasına veya azalmasına bağlı olarak pozitif veya negatif oluyor arkadaşlar. Soru çözümlerinde büyüklüğü ve yönü arasındaki farkı burada göreceğiz. Eğer ivmenin büyüklüğü varsa bize aslında buradaki büyüklükten negatif veya pozitif olması değil, hangi yöne olursa olsun vektörün büyüklüğünü soruyor oluşudur. Ancak büyüklüğünü değil yönüyle birlikte soruyorsa bu sefer direktman normal bir şekilde yapacağız. Yani norm veya vektörün büyüklüğü için içerisine girmesine gerek kalmayacak. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.